Hı. Evet. Gelen kokluyor giden. Ne varsa bunun kıçında gelen kıçını kokluyor. Bulut ben de bir koktum. Allah aşkına. Koktum mu ya? Ben de şu kıçını bir koktum ya. Herkes geliyor senin kıçını kokluyor. Bakayım bakayım. Alo. Mis mis. Pişt. Bak bakalım. Bak bakalım. Aşkım. Aşkım de annesinin güzel oğlu. Kurban sana kurban olurum kurban. Şşt. Vallahi Bulut seni parçalar. Bu Memati mi? <laughs> La kaçma. <laughs> Tüneline kaçtı. <laughs> Evet, benim oğlumun tüneli var. <laughs> Dayak yedim oraya kaçıyor. Dayak yedim mi Bulut'u tünelde bulabiliriz. Orada bile haylazlık yapıyor bu. Haylaz bu haylaz. Dana. Oğlum ben o Memati'yi bir büyüteceğim var ya, hepinizi var ya hizaya dizecek. Bak gör. Lan Dana sen o kutuya nasıl gireceksin? Ha. Savaş başladı. Evet. Hababam evi savaşlara başlamak. Oğlum sen nasıl <laughs> Dana. Dana.